Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Bugün yavrularımızın idmanlarına, antrenmanlarına başladık. Ee, nasipse Allah izin verirse bunları da yüz kilometre kadar götüreceğim. Bugün ikinci antrenman. Hadi bakalım. Hadi kızım, hadi, hadi. Evimiz şu konumda kalıyor. Hava mesafesi dört beş kilometre. Zaten bu buradaki antrenmanın sebebi güvercin salmaya alışsın arkadaşlar. Yoksa bunlar zaten uçurduğum zaman hani buralarda genelde bu boşlukta uçan güvercinler. Bunlar bizim yavru güvercinlerimiz arkadaşlar. iki bin yirmi üç. Bugün e, anaçları da getirdim. Anaçları da birazdan otuz otuz beş kilometreye tekrardan götüreceğim. Geçen yirmi kilometreye götürdüm. Onlar da otuz beş kilometre kadar şimdi birazdan götüreceğim. Bir sonraki antrenmanımız on beş kilometre inşallah. Aynen arkadaşlar, zaten gittiler.